Evet Tahsin Bey, şu anda yine uluslararası bir mutfak endüstrisi bir fuarındayız. Bu fuarla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, bu fuar bizim sektör için çok önemli bir fuar. Bundan yaklaşık 30 yıl önce veya 32 yıl önce TÜSİD Derneği'ni kurmakla başlayan bir yolculuk. TÜSİD Derneği aslında bir fuar yapmak üzere kurulmuştu. Fuarla ilgili fuarcılarla karşılıklı gelebilmenin şekli bir grup olmaktı. Bu grup TÜSİD Derneği olarak kuruldu ve o günden bugüne kadar TÜSİD bu sektörün önemli bir derneği haline geldi. Bu sektörde çalışanlara, bu sektörde yaşayanların hepsine destek olan bir kuruluş haline geldi. Bu fuar da TÜSİD'le birlikte devam ederken ufacık bir salonda başlamıştı. Bir otelin lobisinde başlamıştı. Ama şimdi işte dünyadaki ilk 3 fuar arasında, Avrupa'daki ilk 2 fuar arasında 45 bin metrekare bir alan kaplayarak kendini ispat etmiş bir fuar. Hakikaten İtalya'dan sonra çok önemli fuarların arasına girmiş oldu. Tabii burada sadece fuar alanı veya fuarın olduğu İstanbul değil sebep. Bu sektöre hizmet eden bütün sektör temsilcisi arkadaşlarımız ürünlerin hepsini Avrupa standartlarında yaparak bizler de öyle dünyanın 130 ülkesine ihracat yapıyoruz. Her ülkedeki bayilerimize ve teknik servislerimize hizmet ediyoruz. Ve aynı zamanda ÖZTİRYAKİLER olarak baktığımızda aynı marka altında bu kadar çok çeşit yapan dünyada başka firma yok. Biz hem tencere tava yapıyoruz, hem gastronomi küvet yapıyoruz, buzdolabı yapıyoruz, bulaşık makinesi yapıyoruz, pişirme ekipmanları yapıyoruz, ahşap servis ekipmanları yapıyoruz. Yani hakikaten çok zorlu bir işi ailece başarmış olduk. Biz kardeş firması, üç kardeşin firması ve onların çocuklarıyla beraber hep birlikte kimimiz satın alıyor, kimimiz satıyor, kimimiz imal ediyor, kimimiz çeşitli işlerini yapıyor. Dolayısıyla biz bir ekip halinde, aile ekibi halinde güç birlikten güç doğar mantığıyla yol alıyoruz ki bu yolculuğumuzda da başarılı olduğumuzu rakiplerimiz de söylüyor, müşterilerimiz de söylüyor. Sektör temsilcileri de bu konuya inanmış vaziyette, biz de inanmış vaziyetteyiz. Başarıyla gidiyoruz. Dolayısıyla hem bizim için hem Türkiye'deki bu sektör için çok önemli bir fuar. Herkes burada birbirleriyle rekabet yapıyor ama rekabet sadece kavga etmek demek değil, kalite rekabeti yapıyor. Dolayısıyla bu da bizi ileri taşıyor. Birlikte dünyadaki rakiplerimizin yaptıklarıyla ilgili dünyadaki olumsuzluklarla birlikte başa çıkıyoruz. Bu bizi geliştiren bir fuar.
İhracat rakamlarımız, kilogram ortalamamız çok yükseklerde. Ben çeşitli sivil toplum örgütlerinde de görevler yaptığım için bunların geçmişini hepsini biliyoruz ve takip ediyoruz. Arkadaşlara da paylaşıyoruz. Dolayısıyla bütün katılanlara teşekkür ediyorum. Bütün katılanları kutluyorum. Bu iş dünyada önemli bir yere gidecek. Tabii biliyorsun dünyanın önemli rakip firmaları Çin'de yeşeriyor. Ama biz onlarla mücadele edebilecek gücü buluyoruz kendimizde. Beylikdüzü'ndeki fabrikamızda yaklaşık 125 bin metrekareyiz. Çorlu'da fabrikamız var 20 küsür bin metrekare. Antalya'da var, Rusya'da var. Yani bir 150-160 bin metrekareyi kaplıyoruz. Yaklaşık 1800 çalışanımız var. 50'ye yakın çalışanımız da Türkiye'nin ilk Ar-Ge merkezlerinden birisiyiz bu sektördeki. Tabii Ar-Ge merkezi birçok sektörde var. Biz Ar-Ge'ye çok önem veren bir kuruluşuz. Ürünlerimizin hepsinde muhakkak bir yenilik var. Yenilikler olmadıkça zaten yol almak mümkün değil. Büyük bir showroom'umuz var. Çeşitli bölgelerde mağazalarımız var. Kendi teknik servislerimiz var. Biz dünyanın 20 ülkesinde gemilerde servis verebilen bir kadroya sahibiz. Gemi mutfakları yapıyoruz, yat mutfakları yapıyoruz. Biz büyük fabrikaların, büyük dünyanın çeşitli yerlerindeki yerlerde uluslararası otellerin mutfaklarını yapıyoruz. Yani Maldivler mesela çok örnek bir turizm alanıdır. Maldivler'de yaklaşık 30'a yakın komple anahtar teslim mutfağımız var. Çok önemli markaların otellerinde mutfaklarımız var komple. Yani biz ne bileyim Tanzanya'da da var, Zanzibar'da da var, Kenya'da da var, Senegal'de de var, Singapur'da da var, Kore'de de var, Çin bile, Çin'de de bayimiz var. Dolayısıyla biz dünyanın her köşesine giden, yıllardır fuarlara katılarak kendimizi her yerde gösteren bir firmayız.
Şimdi Osti'yi gördük. Osti ile ilgili nasıl bir yenilik? Osti ile Ostriyakiler ayrı ürünler mi?
Yani o aslında çok basit bir konunun çıkışı. Çünkü ÖZTİRYAKİLER ismini bir yabancının telaffuz etmesi hakikaten zordu. Bize gelen telekslere, fakslara, geçmişe teleksti, fakstı. Baktığımızda hep yazarlar, yani bu işi takip eden sekreterya hep Osti, Osti yazmış. Dedik herhalde bizim bu Osti ismi çok daha kolay konuşulacak. Osti'yi de kendimize ihracat markası yarattık. Hadise bu kadar basit aslında.
Çok güzel ya. Hani gelen mesajlarla belirlenmiş marka.
Aynen öyle. Yani ismi bizim müşterilerimiz belirlemiş oldu.
Çok güzel. Belirledi. Evet, çok güzel.
Böyle bir durum var. Dünyada mutfak sektöründe yapılan gelişimleri hepimiz yakından takip ediyoruz. Yani mesela son gelinen ürün kombi fırın dediğimiz çok Sistematik çalışan bir fırın, profesyonel çalışan bir fırın, elektronik düzeni olan bir fırın. Dünyada ileri düzeyde yapılan şey bu. Şimdi gördüğümüz kadarıyla işte robotla alakalı bir takım çalışmalar var. Robotla çalışacak makineler yapmak gibi, elektrik sistemlerini induction'la yapmak gibi. Yani bir takım dünyada gelişmeler var. Yani çok uzak değil. Yani arabalara baktığınızda, başka sağa sola baktığınızda neyin olması gerektiğini anlıyorsunuz. İşte şimdi otomatik düşünen bir takım sistemler var. Kendi kendine cevap veren sistemler var. Onları bizim ürünlerimize nasıl adapte ederiz onlara bakıyoruz.
Türkiye'nin diyebilirim ki mutfak endüstrisinde tarih yazmış endüstrinin Koca Yusuf'u gibisiniz. Nasıl geçti seneler, nasıl kurdunuz, neler yaptınız?
8 yaşında başlayan çalışma 86 senesi devam ediyor. Hızımızı kesmeden devam ediyor. Çok şükür aile yapısı olarak bütün kardeşlerim, abim, babam, yeğenlerim, ÖZTİRYAKİ ailesi el birliğiyle bu başarıyı elde ediyor. Ben tek başıma yapmadım. Ne abim tek başına yaptı, ne babam yaptı. Birliği kurduk. Hedef oydu. Birlikten güç doğar dedik. Hep dünyaya örnek aldık. Çalışan insanlara örnek aldık. Kötülüğü hiç almadık. Hep doğru işler yapmaya çalıştık. İyi işler yapmaya çalıştık. Bugünkü mal çeşidimiz, kalitemiz, çoğunluğu, yapılan işlerin çoğunluğu beni genç günlerimi hatırlattı. Hiç düşünemediğim kadar zengin, hiç düşünemediğim kadar dünya rakiplerinden boy ölçecek güçte, kalitede, beğenide bir aile ürünü yaptık. Onun için çok mutluyum. Hayatımın en güzel günlerinden birini yaşıyorum. Sevgili kardeşim, ailenin bütün fertleri el birliğiyle güzellik peşindeyiz, çalışma peşindeyiz, başarı peşindeyiz, dürüstlük peşindeyiz. Başarı dürüst olmada, başarılı olmada, güç birliğinde olmada, kalite anlayışında olmada, ilimde, teknolojide bilerek yapmayla elde ediliyor. Biz bunu fazlasından yaptık hamdolsun. İşin şeyi başı bu. Güç birliğimiz var ayakta. Bütün aile bir el birliğiyle çalışıyor. Gücümüzü elimizden geldiği kadar yükselttik. Çok şükür Ulu Tanrı'nın yardımıyla bir Avrupalı firmanın yapacağının daha iyisini yaptık.